Seni bir daha görmeyeyim buralarda ha.
Farzat ki gördün. İla Haydar'ı mı çıkarım ben şimdi bu bagajdan?
Buyur.
İla bagajdan Haydar'ı çıkarayım mı şimdi ben o arabanın?
Kardeş biz Haydar peşinde değiliz. Biz dostluk, arkadaşlık peşindeyiz. Anla anlıyor musun?
E niye sen beni bir daha burada görmeyeyim diye sen sen.
Kardeşim gelip şekil yapıyorsun ya.
Aa bak abim de geldi.
Ya sen Allah aşkına.
Aa bak abim geldi. Abi hoş geldin abi. Abi bak şimdi abim sen sikecek. La. Abi hoş geldin. Abim hoş geldin. Abi buyur abim geldi, şimdi ne yapacaksın gevşek?
Ulan ne gevşe, ben sana bir şey mi yaptım? Ya kardeşim sen niye böyle davranıyorsun ya?
E niye sen bana değilsen bir daha buraya gelmeyeceksin? E oğlum biz sem çocuğuyuz.
Buyur.
Sen dedim bir daha buraya gelmeyeceksin ha sen.
Ya sen şekil yapıyorsun ama ayıp değil mi ya kardeşim? Güzel kardeşim benim ya.
E ne oldu abimi gördün, abimi gördün hemen R yaptı.
Ben sana ne zaman gider yaptım lan?
E ne oldu lan oğlum konuşma.
Ulan sen bana sabahtan beri küfür ediyorsun. Anama bacıma sövdün
Dayı bir
Aa bak.
lan.
sıkıntım vardı dayı.
Ha bak gördün ne oldu lan?
Buyur.
Tipine soktu.
Buyur.
Dayı bu sana mı karışıyor dayı?
Abi tamam bırakın bırakın biraz gelsin ya.
Dayı bu sana mı karışıyor?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu mu? Yok yok, bizim bir yeğene karışmış ya.
E, gör.
Dayı sana kim karıştı söyle bana.
Abi bu orospu çocuğu.
Aha küfür ediyor. Ulan.
Ne diyor lan? Sen benim kardeşim dayıma mı karıştın lan?
Ulan ne küfür ediyorsun durup dururken?
Yok ben, ben sen dayın etmeyeyim, sen ben anlamıyorsan. Ha ben buna ettim. Ha
Sen
Sen ne küfür ediyorsun
işte.
dayı değilsin kardeş.
koca, kocaman adama ya? Ne kadar terbiyesiz ya.
Ben se- seni gözüm tutmadı. Ama şu- benim dayım budur.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Dayı.
Sen dayın hangisi?
Sağ olasın güzel kardeşim.
Bak bu dayı. Benim dayım bu.
Ha benim de dayım bu. Kapıştırayım mı? Benim dayım sen dayın da ver.
Ya ki- hayırdır benim dayım var ya çok kral dayıdır. Değil mi dayı?
Sen benim dayımın
Berlin sen misin
Ya
kulak sen
oğlum?
dostluktan, iyilikten anlayamıyorsunuz ya.
benim dayımın kulaklığını görmüyorsun.
Berlin.
Ya yemin ediyorum insan dostluktan, iyilikten anlamıyorsunuz ya siz.
Berlin sen misin?
Sizinle var ya anlayacağınız dilden konuşacağım şimdi, dinleyin.
Siz insan değilsiniz ulan.
Ha. Berlin sen misin?
İnsan
Kara köprü narlıktır lele aman lele lele le le le.
ama delay delay sen bilirsen o Türkiye'yi.
Herhalde anlayacağın dilden konuşacağım. Niye diyeyim sana?
Ee, ben o türküyü çok iyi biliyorum.
Ha.
Güzel.
Oma delay delay lay delay lay lay delay lay.
Hay hay senin gözünü seveyim.
Ben çok seviyorum bunu.
Gel birlikte bir hay de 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 delay de delay delay. Delay de de delay de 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 delay.
Delay lay delay lay. Omar delay lay. Dur ben sana küçük şarkı açacağım. Benim arabada var bir iki parça.
Bak yeni yeni figürler ekledim ben, biraz modernist bir yorum yaptım ha. Alınmadın değil mi?
Hayda.
Nasıl
Allah dans ediyorsun. Allah duramıyorum. Hop. Ha. Ha.
Sı.
Her Zeynep'e Zeynep'e suar.
Sigara. Sigara.
Aktu peyaçu ez kurbana Zeynep'e.
Ho. Allah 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 ha.
Vay Zeynep.
Çıkıdan tıs. Çıkıdan tıs. Çıkıdan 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 tıs. Çıkıdan tıs. Çıkıdan tıs. Çıkıdan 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 kız.
Hayrana Zeynep'e. Solgayına çımı bota, çekimi çetuma bota.
Ha ha.
Solgayına çımı bota, çekimi çetuma.
Ha ha.
Tamam yeter, ben arabanın aküsü bitti, aküsü çıkar dayı. Akü bitti amına.
Güzel parçaymış, beğendim bunu çok. Helal olsun güzel kardeşim benim.
Biraz çok sağ ol. Ey para saçı. Tutun şu paraları. Dayı sanki sen boşa saçın gibi ama yine sen bilirsin.
Yok yok o şey yapıyor, dans figürü yapıyor.
Yok yok.
Biliyorum bizim oralarda çok meşhur bir figür bu.
Vay.
Düğünlerde yapılıyordu ya.
O nedir la?
Yapıyor bak yapıyor be. Bu kardeşim biz aynı memleketten sayılırız.
He.
Bak birbirimizi kırmayalım. Hiç, hiç gerek yok bize kardeşim.
Ee, neresin dayı sen?
Benim anne tarafım Viking, baba tarafım Türk.
Vay amına
Anne
Tarafı neydi?
koyayım, baya yakınmışım.
Anne tarafı ne senin?
tarafın Viking.
Viking, Viking.
Viking mi?
Ben ne diyeyim, bu niye tipi böyle?
Ayda.
Sen biraz ana tarafına çekmişsin.
O iş nasıl oluyor dayı?
Yok sakallar, sakallar anne tarafına çekti de.
O zaman galiba buna bir buna bir balta, bir tane de kalkan versek galiba bizi siker bu.
Şu ayakkabılar görmüşsen. Parmak arası yok mu?
Dayı bir dur bir dur dayı şimdi.
Ayaklarımı sorma ya. Mantar var bende biliyor musun? Ayakkabı giyemiyorum yani.
İyi.
Hep şey giyiyorum. Ayaklar mantar oldu diye çocukluktan beri
Vey yaklaşma. E, bana yaklaş.
İyi.
hep terlik giyiyorum, çorap giyiyorum bir de yani.
Artık sen benim dayım değil.
Ama açıkta yani hava alacak ayak biliyor musun?
Ha şu şunu attım buradan.
Ya kardeşim size bulaşmaz, bulaşıcı değil ya. Bu genetik genetik. Genetik mantar var bende.
Vay.
Viking ya benim ana tarafı.
He.
O Viking'den geçmiş yani.
Sen mağaradan mı geldin? Sen mi tipin olmuş?
Oğlum sen ne insanları yargılıyorsun lan? Sen bak aynı memlekettenik. Bak böyle davranmana gerek yok. Tamam mı? Hiç böyle davranma. Biz aynı memleketten insanız. Sahip çıkacağız birbirimize. Anlıyor musun?
Niye, niye sahip çıkalım ki birbirimize?
Ey, e, dedeye çıkın demeye çalışırsan sen.
Ortalık it kopuk dolu lan. Ortalık iti kopuğu dolu ya.
Abi, abi baksana abi. Abi bu arkadaş var ya sana laf etti.
Kim kime laf attı?
Ben ben karış. Abi bu şapkalı dayı var ya.
Ulo,
Şapkalı dayıya laf etti ha şu.
Sen bana laf mı attın?
ulo be şapkalı dayı. Ya kardeşim yemin ediyorum hiç, hiç bak iyi huylar değil bunlar.
Aa şu.
Aha bu kardeşim, bu kardeşim aslında iyi biri olabilirdi. Ama bunu tercih etmiyor. Bak hala gelmiş bana laf atıyor ya. Yakışıyor mu güzel kardeşim?
Sen işte aynaya baktın mı?
Dayı senin yaş kaç yaş kaç?
Ya şimdi benim otuz dört buçuk.
Ne oluyor amına koyayım? Gelin lan hele.